Kur'an merhameten kadınların hürmetini muhafaza için haya perdesini takmasını emreder. Bu bir ciddi tabir bu. Nedir bu haya perdesi? İki manada bunu anlıyorum ben. Ta senelerden bu yana. Haya perdesi demek, haya hissi kendisi bir perdedir. Örter. Neyi? Kötü tezahür, kötü hislerin ortaya çıkışını örter. Yani dışarıya çıkartmaz. O zaman haya hissi bir perdeye benzer. Fakat aynı zamanda bu mana böylesine varken hayayı kazanmak için gereken bir perde, örtünme. Cemiyet hayatında bir kadın, kız örtünürse bu örtünme haya hissini geliştirir. Haya hissi böyle gelişiyor. Onun için söylüyorum. Küçüktür şimdi diye kızlarınızı açık saçıkla alıştırırsanız bu rivayete aykırıdır. Ondan sonra da psikolojik kanunlara da aykırıdır. Bu şekilde alışan birisi, efendim sen şimdi büyüdün artık, kapan desen de senin korkundan kapansa da kapanmış değil. Açıktır çünkü kapanmayı hisle, haya hissiyle yapmış. Haya hissi gelişmemiş de onun için. Sen bağırdığından dolayı. Nitekim bizim Nurcular dünyasında baba güya şey yapıyor. Kızlar büyüdü diye. Görenler söylüyorlar. Pencereden açık saçık bir şekilde bakıyor. Babası nasıl görmüyor onu. Daha sonra terbiye tarzı. Bir başka baba büyüdüğü zaman kızı yatırıyor yere, çiğniyor üzerinden. Kız da gülüyor. Tabii görenler söylüyor bana bunu. Niye? Babanın durumunu vahşi olarak görüyor. Yani olmaz bir iş tek teklif şekliyle görüyor kız o babanın istediğini. Ne kadar cehalet hakikaten. Haya perdesini takmasını emreder kim? Kur'an, Allah. Bu iki manada olduğunu senelerden beri mevzu ediyorum bunu. Niye emreder? Ta hevesât-ı rezilenin ayağı altında o şefkat madenleri, Tayfe Nisa, zillet çekmesinler. Manevi perişaniyete düşmesinler.